Kayalar Grup Hayvancılık'tan herkese merhabalar. Bugün Alman Holsteinlarımızın kurallarını yapacağız. Müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun diliyoruz. Müşterilerimiz Hakan Şencal, Bayram Çalışkan, Mehmet Ali Taş ve Hasan Gürten. Kuramıza başlıyoruz. Hakan Şencal'dan başlıyoruz. sıfır otuz altı üç yüz elli bir altmış yedi on. Bayram Çalışkan yüz altmış dört yüz kırk altı sıfır bir elli üç. Mehmet Ali Taş yüz altmış dört yüz kırk altı sıfır bir elli dört. Hasan Gürten yüz altmış dört yüz otuz yedi altmış iki doksan dört. Hakan Şencal sıfır otuz altı üç yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz altmış üç. Bayram Çalışkan sıfır kırk bir altı yüz on bir otuz dokuz yirmi sekiz. Mehmet Ali Taş yüz otuz altı yüz elli iki on sekiz otuz beş. Hasan Gürten sıfır otuz altı üç yüz on yedi altmış beş yetmiş. Hakan Şencal yüz altmış dört yüz otuz yedi altmış üç altmış beş. Bayram Çalışkan sıfır otuz altı üç yüz on yedi altı yüz elli yedi altı. Mehmet Ali Taş sıfır otuz altı üç yüz seksen sekiz çift sıfır kırk yedi. Hasan Gürten yüz elli yüz on iki on üç sıfır iki. Hakan Şencal üç yüz altmış, sıfır otuz altı üç yüz kırk bir çift sıfır yetmiş sekiz. Bayram Ali Çalışkan sıfır otuz altı üç yüz seksen sekiz yetmiş üç sıfır yedi. Mehmet Ali Taş sıfır otuz altı üç yüz yetmiş dokuz altmış dört on. Hasan Gürten sıfır otuz altı iki yüz yirmi dokuz yirmi altı seksen üç. Hakan Şencal sıfır otuz altı dört yüz, sıfır otuz altı üç yüz kırk yirmi üç sıfır beş. Bayram Çalışkan sıfır otuz altı üç yüz yetmiş dokuz sıfır dokuz yetmiş yedi. Mehmet Ali Taş sıfır otuz altı üç yüz on altı yirmi üç yetmiş. Hasan Gürten sıfır otuz altı üç yüz dokuz altmış beş elli dokuz.
Hakan Şencal yüz altmış dört yüz kırk üç üç yüz otuz dokuz sekiz. Bayram Çalışkan sıfır otuz altı iki yüz elli iki elli sekiz altmış yedi. Mehmet Ali Taş sıfır otuz altı üç yüz elli üç altmış yedi seksen dokuz. Hasan Gürten sıfır otuz altı üç yüz on iki doksan iki yetmiş dokuz. Hakan Şencal sıfır otuz altı üç yüz on altı yirmi üç yetmiş altı. Bayram Çalışkan sıfır otuz altı üç yüz on beş seksen dört yirmi dört. Mehmet Ali Taş yüz elli yüz on iki on üç sıfır dokuz. Hasan Gürten sıfır otuz altı üç yüz elli bir yetmiş otuz sekiz. Hakan Şencal sıfır otuz altı iki yüz yetmiş elli beş seksen üç. Bayram Çalışkan sıfır otuz altı üç yüz kırk altı elli on beş. Mehmet Ali Taş sıfır otuz altı üç yüz kırk bir yetmiş iki yetmiş yedi. Hasan Gürten sıfır otuz altı üç yüz elli bir altmış sekiz yetmiş sekiz. Hakan Şencal yüz altmış dört yüz kırk üç üç yüz otuz üç sıfır. Bayram Çalışkan sıfır otuz altı üç yüz yirmi seksen kırk altı. Mehmet Ali Taş sıfır otuz altı üç yüz otuz beş kırk iki kırk altı. Hasan Gürten sıfır otuz altı üç yüz doksan üç yetmiş dokuz elli sekiz. Hakan Şencal sıfır otuz altı üç yüz altmış bir kırk altı doksan.
Hakan Şencal bitti.
Hakan Bey'e hayırlı olsun diliyoruz. Ayırıyoruz. Diğer isimlerimize devam ediyoruz. Bayram Çalışkan yüz yirmi altı sekiz yüz altmış sıfır yedi elli bir.
Bayram Çalışkan bitti.
Bayram Bey'e de hayırlı olsun diliyoruz. Ayırıyoruz. Mehmet Ali Taş ve Hasan Gürten'le devam ediyoruz. sıfır otuz altı dört yüz on sekiz seksen beş elli bir.
Mehmet Ali Taş da bitti.
Mehmet Bey'e de hayırlı olsun diliyoruz. Diğer numaralarımız Hasan Bey'e ait. Okuyalım. sıfır otuz altı dört yüz on sekiz seksen beş otuz.
yüz otuz altı yüz yirmi yedi doksan sekiz doksan dokuz, sıfır otuz altı üç yüz elli dokuz seksen sekiz elli iki, yüz otuz altı yüz elli altı elli sıfır dört, sıfır on iki dört yüz kırk elli yedi seksen iki, yüz kırk altı yüz kırk yedi seksen dört seksen, yüz kırk altı yüz elli yedi elli beş otuz bir, sıfır otuz altı üç yüz seksen sekiz sıfır yedi otuz, yüz altmış dört yüz otuz yedi altmış üç on üç, sıfır otuz altı üç yüz kırk bir sıfır bir on iki, sıfır otuz altı üç yüz dokuz altmış beş otuz dört.
Tamamdır.
Hasan Bey'e de hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kuramız tamamlanmıştır. Herkese sağlıklı günler dileriz.